Merhaba değerli öğrencilerim. Yücel Hoca ile Türkçe Dersi kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda düşünceyi geliştirme yollarını inceleyeceğiz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenip sevdiklerinize paylaşmayı unutmayın. Düşünceyi geliştirme yolları nedir? İfade edilmek istenilen düşünceleri daha anlaşılır ve inandırıcı kılmak için kullanılan yöntemlerdir. Yani yazdığımız yazılarda öne sürdüğümüz düşünceleri, fikirleri karşı tarafın daha iyi anlamasını sağlamak amacıyla, düşüncelerimizin inandırıcılığını arttırmak amacıyla düşünceyi geliştirme yollarına başvururuz. Düşünceyi geliştirme yolları altı adettir değerli öğrencilerim. Bunlar tanımlama, karşılaştırma, örneklendirme, tanık gösterme, sayısal verilerden yararlanma ve benzetmedir. Şimdi tüm bu düşünceyi geliştirme yollarını bütün ayrıntılarıyla fakat herkesin anlayabileceği basitlikte anlatmaya çalışalım. Düşünceyi geliştirme yollarından ilki tanımlamadır. Bir şeyin ne olduğunun açıklanmasına tanımlama denir. Bir metinde bu nedir sorusuna cevap alınabiliyorsa eğer orada tanımlama yapılmıştır. Tanımlama kişiye özgü yapılabilir. Yazar metinde herhangi bir kavramı kendine göre tanımlamış olabilir. Burada değerli öğrencilerim herhangi bir kavram kitabi olarak yani sözlüklerde, kitaplarda ifade edildiği şekilde de tanımlanabilir. Ya da yazarın kendi bakış açısıyla kendine göre yaptığı bir tanımlama da olabilir. İki şekilde de tanımlama yapılmış olur. Paragrafın herhangi bir cümlesinde tanımlama yapılması yeterlidir. Tüm cümlelerde tanımlama yapılmasına gerek yoktur. Örneklerimiz üzerinde inceleyelim. Vlog, yaptıklarınızı ve yaşadıklarınızı çektiğiniz videolar aracılığıyla anlatma yöntemidir. Düşüncelerinizi, anılarınızı, gezilerinizi çektiğiniz izletiler yoluyla video paylaşma sitelerinde yayımlayabilirsiniz. Bu paragrafta kırmızıyla yazılmış cümle tanımlama cümlesidir. Neyi tanımlamıştır? Vlog kavramını tanımlamıştır. Vlog nedir sorusuna vlog yaptıklarınızı ve yaşadıklarınızı çektiğiniz videolar aracılığıyla anlatma yöntemidir şeklinde cevap verebiliyoruz. O yüzden bu paragrafta tanımlama yapılmıştır. Göremediğimiz ama işitme organlarımızla algıladığımız titreşimlere ses denir. Sesin bir saniyedeki titreşim sayısına da hertz diyoruz. Biz insanoğlu yirmi hertz ile yirmi bin hertz şiddetindeki sesleri işitebiliyoruz. Bu paragrafta da sesin tanımı yapılmıştır. Ayrıca hertz kavramının da tanımı yapılmıştır.
Matematik sayıları, şekilleri ve bunlar arasındaki ilişkileri belli düşünme yöntemler içinde inceleyen bilim dalıdır. Bu cümlemizde matematik tanımlanmıştır. Okyanuslarda çöp ve atıkların akıntılar nedeniyle oluşturduğu geniş alanlara çöp adası ya da yama deniyor. Bu cümlemizde de çöp adası tanımlanmıştır. Diğer bir düşünce geliştirme yolumuz karşılaştırmadır. Varlıkların, olayların ya da kişilerin farklı veya benzer yönlerini ifade etmeye karşılaştırma denir. Paragraf düzeyinde karşılaştırma genellikle birbirinden farklı cümlelerde yer alır. Örnekler üzerinde devam edelim. Anıyla günlüğü birbirinden ayırmak gerekir. Günlük, günü gününe yazılan olaylar, düşünceler ve duygularla oluşur. Anı ise genellikle üstünden yıllar geçmiş olayları ve durumları dile getirir. Bu paragrafta günlük yazı türüyle anı yazı türünün bir karşılaştırması, kıyaslanması yapılmıştır. Zaman içerisinde eğlence alışkanlıkları değişime uğramıştır. Eskiden ateş etrafına toplanıp masallar dinlemek, saz eşliğinde türküler söylemek, radyo dinlemek insanları eğlendiriyordu. Şimdiki nesil ise sosyal medya ve televizyon ile vakit harcamakta, eğlenceyi bu mecralarda bulmaktadır. Bu paragrafta da eski nesille şimdiki neslin eğlence alışkanlıkları karşılaştırılmıştır. Cümle düzeyinde karşılaştırmayı inceleyelim. Değerli öğrencilerim, karşılaştırma ile ilgili sorular iki şekilde karşımıza gelebilir. Birincisi paragraf düzeyindeki sorulardır ki biraz önce örneklerini gördük. Bize bir paragraf verilir ve burada karşılaştırma yapılıp yapılmadığı sorulabilir. Cümle düzeyinde karşılaştırma ise yine bize cümleler verilerek verilen cümlelerde karşılaştırma yapılıp yapılmadığı sorulabilir. Bu durumda nelere dikkat etmeliyiz? Bunları inceleyelim. Karşılaştırma ilgisi genellikle gibi, kadar, en, daha, çok, göre, fazla gibi sözcüklerle kurulur. Yani bu sözcüklerin yer aldığı cümlelerde büyük bir ihtimalle karşılaştırmada yapılmıştır. Hemen örneklerimizi inceleyelim. Sınıfın en çalışkan öğrencisi Ahmet'tir. Bu cümlede Ahmet'le sınıftaki diğer öğrenciler çalışkanlık bakımından karşılaştırılmıştır. Buradaki en ifadesi karşılaştırma anlamını sağlayan ifadedir. Önceki sene kadar kar elde edemedik. Yine bu cümlede bu sene ile bir önceki sene arasında elde edilen kar bakımından bir karşılaştırma yapılmıştır. Kadar kelimesi de karşılaştırma anlamını sağlayan ifademizdir.
Bu evin odaları bizim evinki gibi. Bu cümlede de iki evin odaları birbiriyle karşılaştırılmıştır. Tatil günleri çalışma günlerinden daha keyifli. Bu cümlemizde tatil günleri ile çalışma günleri alınan keyif bakımından karşılaştırılmıştır. Daha ifadesi karşılaştırma anlamını veren kelimemizdir. Bu olayda senden fazla ben etkilendim. Bu cümlemizde de meydana gelen olayda etkilenme bakımından bir karşılaştırma yapılmıştır. Fazla ifadesi yine karşılaştırma anlamını sağlamıştır. Bu sene geçen seneye göre kurak geçiyor. Bu sene ile geçen sene kuraklık bakımından karşılaştırılmıştır. Yine göre ifadesi karşılaştırma anlamını sağlayan ifadedir. Diğer bir düşünce geliştirme yöntemimiz örneklendirmedir. Metindeki anlatılanların somutlaştırılıp daha kolay anlaşılması için başvurulan düşünceyi geliştirme yoludur. Örneğin, mesela, söz gelimi gibi ifadeler örnekleme bildiren ifadelerdir. Romanlar insanların serüvenlerini, iç dünyalarını, toplumsal bir olayı ayrıntılarıyla anlatan yazı türleridir. Romanların pek çok çeşidi vardır. Macera romanları, tarihi romanlar ve sosyal romanlar konusuna göre romanlardan bazılarıdır. Bu paragrafta konusuna göre romanlardan bazılarını örnek olarak bizlere vermiştir. Kırmızıyla yazılan ifadeler örneklendirme ifadeleridir. Tohumları kozalakların pulları arasında bulunan çam, köknar gibi ağaçlar açık tohumlu bitkiler grubuna girer. Bitkilerin bir kısmı da kapalı tohumludur. Şeftali, ayva, ay çekirdeği, üzüm ve elma kapalı tohumlu bitkilerdir. Bu paragrafımızda açık tohumlu bitkilere ve kapalı tohumlu bitkilere örnekler vermiştir. Kırmızıyla yazılan kelimeler örnek verilen kelimelerdir. Cam doğada kendiliğinden oluşabilir. Kulağa biraz garip geliyor belki ama gerçekten de öyle. Bir yanardağ patlamasında sıvı haldeki bazı lavlar donduğunda siyah bir cama dönüşür. Bir yere yıldırım düştüğünde eriyen kum taneleri cam olur. Gök taşları da cam üretir. Bu paragrafımızda camın doğada kendiliğinden oluştuğunu ifade ediyor. Örnek olarak da bazı lavların cama dönüştüğünü, eriyen kum tanelerinin yine cama dönüştüğünü ve gök taşlarının da cam ürettiğinden bahsediyor. Kırmızı ile belirtilen cümleler örneklendirme cümleleridir. Matematiksel terimler soyut olsa da doğadaki somut nesneleri anlatmak için kullanılır. Mesela çevremizde dolaşan sayılar ya da geometrik şekiller göremeyiz. Ama bunlar nesnelerin nicelik ya da niteliklerini anlamamıza yarar. Bu paragrafımızda da mesela ifadesinden sonra altı çizili cümleler örneklendirme cümleleridir.
Diğer bir düşünce geliştirme yolumuz tanık göstermedir. Tanık gösterme, yazarın öne sürdüğü düşünceleri kabul ettirmek için uzman kişilerin sözlerinden alıntı yapmasıdır. Yazar, tanık gösterme yoluyla kendisi gibi düşünen bir başkasının da olduğunu belirterek savunduğu düşüncenin inandırıcılığını arttırmaya çalışır. Tanık gösterme kullanılan paragraflarda genellikle alıntı sahibinin ismi verildikten sonra o kişiye ait söz tırnak işareti içerisinde verilir. Değerli öğrencilerim, tanık gösterme bir paragrafta yazarın öne sürdüğü düşünceleri, fikirleri karşı tarafa inandırmak amacıyla başvurduğu bir yöntemdir. Yazarın kendisi gibi düşünen başkalarının da olduğunu ve bu yolla da düşüncelerinin daha inandırıcı olduğunu ifade etmek için kullanılır. Örnekler üzerinde inceleyelim. Bir albüm sayfasındaki eski bir siyah beyaz fotoğrafın anlattıklarını, hatırlattıklarını kelimelerle ifade etmek mümkün değildir. Albümün her sayfası ayrı bir zaman, ayrı bir mekan, ayrı bir duygu demektir. O albüm sayfalarında kah hüzünlenir, kah neşelenirsiniz. Ne güzel demiş Sultan ikinci. Abdülhamit Han. Binlerce kelimenin ifade ettiği anlamı fotoğraf tek karede gösterir. Bu paragrafta tanık gösterme kullanılmıştır. Peki kim tanık gösterilmiştir? Sultan ikinci. Abdülhamit Han tanık gösterilmiştir. Ve Sultan ikinci. Abdülhamit Han'ın cümlesi, konuyla ilgili cümlesi tırnak işareti içerisinde verilmiştir. Dünyanın herhangi bir ülkesinde meydana gelen bir kargaşa, huzursuzluk tüm dünya ülkelerini etkiler. Bunu bir zincirin halkasına benzetebiliriz. Halkalardan biri koparsa tüm zincir dağılır. Mustafa Kemal Atatürk, yurtta sulh, cihanda sulh sözüyle bunu ifade etmektedir. Bu paragrafta da Mustafa Kemal Atatürk tanık gösterilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün yurtta sulh, cihanda sulh ifadesi tırnak işareti içerisinde verilmiştir. Diğer bir düşünce geliştirme yolumuz sayısal verilerden yararlanmadır. Düşüncelerin kanıtlanması için sayısal verilerden yararlanma yöntemidir. Yazarın savunduğu düşüncenin kabul edilmesini sağlar. Dünyada her yıl iki yüz milyar ton plastik üretiliyor. Bunun yüzde onu okyanuslara atılıyor. İşte bu atıklar çöp adalarını oluşturuyor. Okyanuslarda çöp ve atıkların akıntılar nedeniyle oluşturduğu geniş alanlara çöp adası ya da yama deniyor. Bu paragrafta iki yüz milyar ifadesi, yüzde on ifadesi sayısal verilerdir. Bu yüzden bu paragrafta sayısal verilerden yararlanılmıştır.
Ormanlar doğamızın en önemli unsurlarıdır. iki yüz elli metre genişliğindeki bir orman gürültüyü yüzde elli azaltır. Ülkemiz orman bakımından oldukça zengindir. Ülkemizde on bine yakın bitki türü vardır. Bunlardan üç bini yalnızca Türkiye'de yetişir. Bu paragrafta da iki yüz elli metre, yüzde elli, on bin ve üç bin rakamları sayısal verilerdir. Diğer bir düşünce geliştirme yolumuz benzetmedir. Aralarında anlam ilgisi olan iki unsurdan zayıf olanın kuvvetli olana benzetilmesidir. Gibi, tıpkı, sanki, andırmak kelimeleri genellikle benzetme ifade ederler. Örnekler üzerinde inceleyelim. Hint Okyanusu kıyılarında yetişen ejder ağacının görünüşü bildiğimiz ağaçlardan biraz farklı. Mantarı andıran şapka şeklindeki dallarının üzerinde kirpi gibi yeşil saçları olan bir ağaçtır. Bu paragrafta dallar mantarı andıran şapkaya benzetilmiş, aynı zamanda yeşil saçlar da kirpiye benzetilmiştir. Gibi ve andıran kelimeleri de benzetmeyi sağlayan ifadelerdir. Gecenin soğuğundan kalma hafif bir rüzgar şakaklarına, oradan ıslak yanaklarına doğru kıvrılıyor. Kan çanağı gözleri Marmara'ya saplanan güneş ışıklarının etkisiyle yanmaya başlıyor. Bu paragrafımızda gözler kan çanağına benzetilmiştir. Biraz da cümle düzeyinde benzetmeyi inceleyelim. Şuradaki eve bakar mısın? Aynı saray gibi. Bu cümlemizde ev kelimesi saray kelimesine benzetilmiştir. Benzeyen evdir, kendine benzetilen saraydır. Gibi ifadesi de benzetme edatıdır. Arkadaşımın denizi andıran gözleri vardı. Yine bu cümlede arkadaşımın gözleri denize benzetilmiştir. Benzeyen gözlerdir, kendine benzetilen denizdir. Evet değerli öğrencilerim, bu videonun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.